Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizinle Hunger Games'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Öyle yani şu an başlıyor. Bir dakika var, bir dakika boyunca sizi oyalamak istemiyorum. Başlayınca hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, az kaldı, birazdan başlayacak. Kapan kapat. Abi geç kaldım, çok geç kaldım. Acayip geç kaldım abi, acayip geç kaldım. Oo, iyi şeyler aldım ha. Tamam, ben giderim o zaman abi. Oo, elime yerde kaskım yok diye kask gönderdi biri bana. Hani size gidiyorum ben. Gidiyorum buralardan. Koşuyorum değil mi? Şöyle zıplaya zıplaya çıkalım mı? Yok, çıkmayalım. Bazıları direkt kaçmış. Yazık onlara. Longer invisible diyor. Şu adam bana dalarsa ağzını dağıtırım. Oo, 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 iyi şeyler çıktı, iyi şeyler çıktı, iyi şeyler çıktı. Adam beni sıkıştırmaz. Yes, sıkıştırmadı. Abi sanki birisi kill değil de hileymiş gibi gözüküyor. Size de öyle gelmedi mi? Her neyse. İnternet hızım bayağı iyi arkadaşlar. O yüzden kasmadan oynuyorum. Cidden. İyi oluyor. Bazen lag girebiliyor tabii ki. Hatta şuradan... Hayır dur ya. Hack lan bunların hepsi. Hackistanlı mısınız oğlum? Yeah. Hey hey Steve, Steve'lere ölüm bitch. Bana fire. Wow, içine girmiş oradan vuruyor bitch. Sen kim oluyorsun? Wow, arkadan Erdoğan bilmem ne diye bir isim. Bir isim dalıyor bana birisi. Birisi <coughs> ağzıma yani. Kaçıyorum şu an korkudan. Allah. Şimdi adam nerede? Atlamaz diye düşünüyorum. O kadar da deli değilsin değil mi? Değilmiş. Neyse biz de burada artıklarla geçiniriz. Artık. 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 <coughs> Artık. Artık. Kim vurdu? Kim vurdu? Hile değil mi ya? Şu hile değil de ne ya? Şu hile değil de ne abi? Gir şuraya. Her neyse arkadaşlar 2 15 saniye var. 2 15 dakika var işte. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birazdan başlayacak. Evet başlıyor.
Yes. Şu chest'i hemen açıyorum açıyorum. Oo, abi alamadım alamadım, göğüslüğü alamadım. Çok kötü oldu cidden, bayağı kötü oldu. Taş kılıcı alamadım. Taş kılıcı da mı alamadım? Abi öldüm ben. Aha, aha, abi abi abi, pasta pasta pasta. Bize de pasta düştü. Her neyse arkadaşlar. Bu el bende. Nasıl olsa bu el bende. Şimdi bu el bende, bu el bende diyorum. Ölüyorum. Kapıyı kapat. O burada gizli bir yer var mıydı? Yoktu herhalde. Burada chest var mıydı daha doğrusu? Şurada bir yerde bir tane chest yok. Hiç yok yani. Şuraya bakalım. Burada da yokmuş. İnşallah birileri gelmez. Burada chest var mı? Bakalım. Burada chest yok. Şöyle içlerine bakabiliyor muyuz? Abi. Ne oluyor ya? Cidden ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Üf, abi. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az kaldı. Birazdan başlayacak derken saymaya başladı. One go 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 go. Abi yukarıda daha fazla chest var. Şuradakini açacağım. Yes yes yes. Taş kılıç maş kılıç hepsini al. Neyse bir şey yokmuş ama olsun. Tak tak tak. İşte taş kılıcım var lan. Şuradan atla. Abi yarım kalp dediğin ne ki ya? Bir git. Koşuyorum değil mi aynen? Gidelim gidelim. Şurada bir yer var. Evet. Şurada da chest varmış. O. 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 Stil al. Giy şunu. Tamamdır. İyi gidiyoruz. Burada daha devamında başka bir şey yoktur herhalde. Neyse, bakmakta yarar var derken buradan geçemiyoruz. Tepesine bakayım, yokmuş. Şöyle bakıyorum. Ama bir şey göremedim. Çıktım şimdi. Neyse geri gireyim. Geri gir. Aha, chest. Chest gördüm. Yes, şurada bir chest varmış. 100'e kadar sayan. Sana.
Şuraya niye giriyorsam? Şurada chest varmış değil mi? Gözüküyor. Sanki şurada chest yok. Neyse çıkalım, devam edelim. Yes. Başka ormana geldim lan. Ana. %100 burada da chest var. Yani %100 abi. Şöyle altlarına falan bakayım. Yok gibi gözüküyor ama var. Dayı no, niye canım gitti benim? Yarım kalp. Abi bakacağım, her yerine bakacağım. Bakmam lazım. Köşelerin hepsine bakıyorum şu an. Köşelerde var mı? Köşelerde yok. Böyle ortada durup baksam sağa sola. Galiba yok. Her neyse. Bir de şöyle gidelim. Buradan gelmedim herhalde. Gelmemişim. Camı kıramıyorum. Açacağım. Açma lan. Ya abi ne yapıyorsun ya? Ayıp denen bir şey var. Buradan geldim. Ya abi cam kırılıyor diye biliyorum ya ben. Chest. Aha, this is my chest. Alalım yine de. Arkama bakayım. What demir lan. Göğüslük yok bir tane. Burada da bir tane bir chest var lan. Abi burada iki tane olması gerekmez mi? Neyse küçücük yer lan nasıl olsa. Küçücük yer deyip geçmeyeceğim. Yes. Yenilendi ve şurada bir tane daha chest var. Şu geldi. Şunu da alayım. Kimseye kaptırmak istemiyorum. Yes. Güzel bir zırhım oldu. Biraz da yemeğim olsaydı. What? Emre Oz kesin hack. Şimdi chest'e mi gitti? Bazı şeylerim sen chest'e... Aa, yemek varmış lan şöyle. Yani şuradan hop şunu da ye.
Şuraya gelelim. Burada da böyle bir yer varmış. Bakalım burada da vardır o zaman. Bakıyorum, yok. Burada yok. Etrafa bakalım. Şurada varmış. Yes. Güzel şeyler çıktı mı? Çıktı gibi. Gibi. Çıkmamış. Şu an adam buraya giriş yerini arıyor. Bulamayacak. Abi koskoca ortada nasıl chest olmaz? Onu anlayamadım ben. Cidden her yere baktım. Chest yok. 10 dakika olmuş. Neyse 10 dakika olsun şu an. Zaten videolar uzun da olsa yüklüyorum. Ne video çekebilirim. Diamond varmış, almamışım. Ha, kendi ve yay ve ok aldım. Ok. 3 tane. Yes. Ok sıkılıyor mu? Sıkılıyor. 2 tane okum kaldı. 3 tane. Evet. What? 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 Sen Malit, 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 Malit ölmeyeceğim. Malit ölmeyeceğim lan. Malit ölmeyeceğim. Malit, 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 Malit. Yes. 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 Oh yes. Yes. Ah. Ah, ye şunu. Öleceğim. Tabi pasta yemez. Nam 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 nam. Abi mükemmeldi. Mükemmel aldım. Canım azdı. Kaçmayı deneyecektim. Ama iyi ki kaçmamışım. Kaçsaydım ölecektim. Ama bir ihtimal ölmezdim. Sonra da zaten kaçacak bir yer olmadığı için adamın üstüne atlardım. Şimdi ise ortaya gideceğim. Yani ortaya gideceğim bildiğin. Çünkü çoğu kişi gezmeyi bitirdikten sonra o düşünüyorum. Ortada chestlere bakıyorum. Şu an hiç şey yok. Bu chest'te. Bu chest'te de bir şey yok. Bu chest'te eşyalar konulmuş. Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Cici. Cici, kaç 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 kaç. Ciciymiş. Öleceğim lan.
MLG'yim ama ölmek istemiyorum. Adamı görmedim ilk başta. Görseydim ağzını burnunu dağıtırdım. Bilirsiniz. Bilirsiniz ne demek. Başladı. Başladı. Hayırlı uğurlu olsun. Adamın diamond kılıcı var. Abi bana niye geliyorsun? Bana niye geliyorsun? Bana niye? Abi yapma ya. Yapma. Yapma, bir de GG yazmış. Ben de crafting table kullanabilseydim mükemmel olurdu ama kullanılamıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.